Emniyet mensuplarımız enkazın altından çıktıktan sonra nasıl enkazdakilere destek verdi? Asrın felaketinde Hatay'da yakalandılar. Enkaza dönen binalardan çıkıp depremzedelerin yardımına koştular. Emniyet Müdürlüğü ekipleri arama kurtarmadan yardımların dağıtılmasına kadar her aşamada en ön safta görev yaptı. Ve polis memuru Mehmet Çağlar hayatının en zor mesaisini T R T Haber mikrofonlarına anlattı.
Asrın felaketini yaşayanlar arasında polis ekipleri de vardı. Hatay'da Çevik Kuvvet Birimine bağlı olarak çalışan dokuz polis memuru enkaz altında kalarak hayatını kaybetti. Şiddetli sarsıntıların arasından çıkabilenler ise depremzedelerin yardımına koştu.
E, sürekli imdat, bağırışma, bizi kurtarın, kimse yok mu? E, feryat figan, yani mahşer yeri bildiğiniz e, o gün yani herkesin kan ağladığı bir gündü. Beraber görev yaptığımız mesai arkadaşlarımız enkazın altında olması bize çaresizliğin en büyüğünü yaşattılar. Belen ilçesinden aşağı Topboğazı'na kadar arkadaşımla beraber oradan aşağıya kadar koşarak indik biz. Hani yolu açalım işte bir an önce gerek yardım malzemeleri gerekse diğer şeyler ulaşsın diye. Ee, üzerimdeki üniformayla e, konum attık, çekiştiriyor. Polisin de emniyetin olduğu yerde umut vardır. İnsanlar bir şekilde oradan kurtaracağımızı ya da onlara çare olacağımızı düşündüler. Gittiğimiz binada arkadaşımızın bir tanesine müdahale etmek istediğimiz anda doğalgaz kaçağından kaynaklı olarak patlamalar devam ediyordu. O kıyafetlerin çıkması biraz umut veriyordu aslında, hani acaba canlı mı çıkacak diye. Sonrasında bu arkadaşlarımızın çıkmadığı görerek daha fazla umutlarımız bitmeye başladı. Yeri geldiği zaman bir AFAD görevlisi, yeri geldiği zaman bir kurtarma ekibi olarak çalıştık. Güvenlik tedbirini almaya başladık. Bezdir, mamadır, bunları temin edip getirmeye çalıştık. Türkiye'nin çeşitli yerlerinden, çeşitli illerinden gelen yardım malzemelerinden gelen gıda malzemelerini araçlarımıza yükleyip mahalle mahalle, sokak sokak gezerek ulaştırmaya çalıştık.
altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinden altı Şubat iki bin yirmi beş tarihine kadar sürekli Hatay'daydık. Hatay yeniden ayağa kalkıyor. Türkiye'nin güneyinden kuzeyine, doğusundan batısına her taraftan bize destek olan tüm Türkiye halkına teşekkürlerimizi sunuyoruz.